Bir elektrikli araç videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Skywell'in bayilerini tek tek dolaşacağız. Aklınızdaki soruları yerinde inceleyeceğim. Bir gazeteci olarak depoya gireceğim, teknik servise gireceğim. Sizin için hepsini tek tek inceleyeceğim. Yedek parça var mı yok mu? Teknik servis ekipleri yeterli mi? Alan yeterli mi? Hepsini masaya yatıracağız. Siz de hazırsanız muhteşem video başlıyor. Ve Skywell bayilerini gezmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimizde Skywell bayilerinin teknik yeterliliklerini, ustalarını, yedek parça sayılarını tek tek masaya yatıracağız. Bunun için ilk startı memleketim olan Ordu'da verdik. Ordu Enerji Bayi'ne geldik. Şu an arabamla birlikte bayiye giriş yaptık. Bakalım depolarında yedek parça var mı yok mu? Ustaları yeterince bilgili mi? Gelin yakından inceleyelim. Ve herkesin merak ettiği o depoya geldik. Nereye? Yedek parça deposuna arkadaşlar. Bakalım yedek parça var mı yok mu? Bizzat ben kendim içeriye girip inceleyeceğim. Hadi beni takip edin. Skywell'in Ordu Enerji Bayisi toplam beş bin metrekareden fazla büyük alana sahip. Arkadaki otopark alanında sayarsak toplam altı bin metrekare alana sahip. Bunun bir kısmını yedek parça alanı oluşturuyor. Şu an o yedek parça deposunun içindeyiz. Bu arkamda görmüş olduğunuz alanların tamamı yedek parça arkadaşlar. Skywell ile ilgili aklınızdaki bütün yedek parçalar. Direksiyon motorudur, ön tampondur, çamurluktur, kaputtur. Ne ararsanız hepsi burada var. Gördüğünüz gibi gez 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 bitmiyor. Burası sadece Ordu bayisine ait. Düşünün, diğer bayileri de hesap ettiğinizde yeterince yedek parça olduğunu size bizzat kanıtlamış oldum gözlerimle. Bir gazeteci olarak hem içeri girdim, hem gösteriyorum, hem inceliyorum. Kanıt varsa bence yeterli belge var demektir. Depoyu gezdik. Şimdi isterseniz bir de teknik servis kısmına bakalım. Ordu Enerji Bayi'ne geldiğinizde hemen sizi müşteri kabul kısmı karşılıyor arkadaşlar. Pek çok otomobil firmasının bayisinde bunlar iç içe oluyor arkadaşlar. Hiçbiri ayrı ayrı değil. Burada bütün bölüm ayrılmış. Müşteri kabul bölümüne geldikten sonra hemen ileride teknik servis bölümü var. Burada arabanızın bakımları komple yapılıyor. Burada sadece Skywell arabalara bakılmıyor arkadaşlar. Aklınıza gelen bütün elektrikli otomobillerin bakımları burada yaptırılıyor. Burada alanında uzman tam üç tane kişi var arkadaşlar. Elektrikli arabanızı güvenle bunlara emanet edebilirsiniz. Çünkü bu üç kişi özel eğitimden geçmiş. Elektrikli otomobillerin bataryası konusunda, elektrik aksamı konusunda Yeterlilik belgelerine sahip kişiler. Dediğim gibi burada sadece Skywell'in bakımı yapılmıyor. Diğer arabaların da bakımı yapılıyor. Gelin biraz yakından bakalım. Ordu Enerji Bayi'ne buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bize bütün kapıları açtıkları için. Pek çok serviste böyle geniş bir alan bulamazsınız. Şu alanın büyüklüğüne bakın. Burada dediğim gibi sadece Skywell'e değil, bütün elektrikli otomobillere, hatta içten yanmalı otomobillerin bile bakımları ve onarımları yapılıyor. Burada gördüğünüz gibi bir tane C H R otomobil var. Benim eski otomobilim, <laughs> onu söyleyeyim. Skywell'e geçmeden önce daha önce C H R kullanıyordum. Hibrit bir otomobil. Hibrit otomobillerde de biliyorsunuz elektrik motoru bulunuyor ve bir adet batarya bulunuyor. Bu yüzden hibrit otomobiller de emin ellerde bence tamir görmeli. Burada bir tane içten yanmalı otomobil görüyorsunuz. Markasına bakıyorum. Peugeot. Peugeot marka otomobiller de burada Ordu Enerji Bayisi'nde bakımları, servisleri, tamirleri yapılabiliyor. Şurada da hemen bir tane Skywell var. Ona da bakalım. Gelin yakından bakalım hatta. Skywell'in test aracı arkadaşlar. Eğer Skywell almayı düşünüyorsanız şunu öncelikle size söyleyeyim. Önce gidin bütün diğer elektrikli otomobillerin test arabalarını deneyin. Binin, gezin, dolaşın, test edin. Sonra da gelin bir de Skywell'e binin. Aradaki farkı çok net anlayacaksınız. Çünkü ben arabamı alırken öyle yapmıştım. Togg'a bindim, B Y D'ye bindim, M G'ye bindim, Tesla'ya bindim. Ama bir de Skywell'e bindim. Arada inanılmaz fark var konfor anlamında. Teknoloji olarak Tesla'nın daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama araba gibi bir arabaya bineceğim diyorsanız Skywell gerçekten biçilmiş bir kaftan. Şu an burada Skywell'in test aracı olduğu için herhangi bir bakıma ait bir araç yok. Sadece son kontrolleri yapılıyor. Her testten sonra Skywell'in bakımları yapılıyor. Bu alanın büyüklüğünü size daha önce anlatmıştım. Toplam beş bin metrekareden büyük alan var. Arkada bir de hurdaya ayrılmış araçların ayrıldığı bir, e, park alanı var. Orayı da hesaba kattığımızda burası toplam altı bin metrekareden büyük bir alana sahip. Pek çok servise gittiğinizde görmediğiniz şeylerden birisi burası arkadaşlar. Arabanız arka tarafta tamir olurken ya da bakımı yapılırken siz de burada çayınızı kahvenizi alıp ister televizyon seyredebiliyorsunuz, isterseniz burada broşürleri inceleyip yedek parçalara bakıp ya da gerekli personelden bilgi alabiliyorsunuz. Buna benzer sistemlerin pek çok yerde olması lazım. Bunu önce nerede görmüştüm biliyor musunuz? Ekspertiz bayilerinde. Arabanızı ekspertiz yaptırdığınızda böyle cam bir fanus alanından arabanızın bakımlarını komple inceleyebiliyordunuz. Ama pek çok servis arabanızın bakımları nasıl yapıldığını size göstermiyordu. Fakat Ordu Enerji Bayisi, Enerji Otomotiv sizin için bu kolaylığı sağlamış ve bu cam fanus alanında arabanızın bakımları yapılırken birebir görme şansınız var. Bu tür uygulamalar bence yaygınlaşmalı.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Skywell'den ayrılmak gerçekten benim için çok zor. Ama kendi arabam da Skywell olduğu için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Ordu Enerji Otomotiv'e de kapılarını bize açtığı için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Rezan Hanım çok kibar bir hanımefendiydi. Bizi kibarlıkla ağırladı ve sohbeti de çok güzeldi. Ben elimden geldiğince size bu tür videolar çekmeye devam edeceğim. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize, sevdiklerinize ve değer verdiğiniz ne varsa hepsine çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.